Değerli dostlar, selamlar, sevgiler sunuyorum hepinize. Şu an canlı yayındayım TikTok'ta. Aynı zamanda da bir U C açılışı, U C açılışı değil pardon, yanlış söyledim. Sadece av açı, alışmamış şeyde dondurmaz derler ya. O hesap bende bir e, garipsedim yani, yadırgadım. Arkadaşlar e, biliyorsunuz, görüyorsunuz şu an hesabımda bayağı bir miktar U C mevcut. E, bunu öncelikle gönderen Tencent ekibine çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bu U C ile e, öncelikle bugün çıkartmış olduğum ve sizlerin de şu an görmüş olduğunuz e, yoldaşım, yeni yoldaşımı sizlere tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar hemen yanımda gördüğünüz bu yeni yoldaşım. Arkadaşlar onun adı Bamyasu. Bamyasu'yla tanışır mısınız arkadaşlar? Bamyasu, nasıl Bamyasu'yu beğendiniz mi arkadaşlar? Bamyasu'yu da nasıl alacağınızı da göstereyim. Şöyle <clears throat> etkinlik alanına geliyorsunuz. Hola Body diye bir yer var. Buraya tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. Ardından e, burada e, işte bir bilet veya on biletle e, çekiliş yaparak e, ödül havuzundan üçünden bir tanesini alabiliyorsunuz. Tabii kafasını da e, alabilme ihtimalimiz vardır. E, burada ise topladığımız parçacıklarla gördüğümüz gibi e, daha farklı şeyler alabiliyoruz. Mesela sekiz yüz e, olaba diye bundan alabiliyoruz. Avcı kamuflajlı Bear Brick, yani ayı. O bu ayıymış lan. Bamyasu tam benim için yapılmış bir şeye. <laughs> Bamyasu! Bamyasu için kaldırıyoruz bugün parmaklarımızı, ellerimizi ve yüreğimizi. Bunu tavsiye ediyorum sizlere de. Gerçekten çok güzel olmuş. Oyun içinde de çok güzel duruyor. Peşimden çok güzel koşuyor. Şimdi benim yükseltilmemiş bir e, buz M dördüm var biliyorsunuz ki ve ben bu buz M dördü yükseltmek istiyorum. Bunun için de burada Moonlight Throne diye bir e, set var. Burada e, ödüllere baktığımız zaman, pardon yanlış yere girdim. Ödüllere baktığımız zaman gördüğümüz gibi bir tane silah yükseltme malzemesi var. Ee, aynı zamanda boya da veriyor.
Aynı zamanda boya da veriyor.
Aynen öyle. Ee, yüksel, abi yükseltilmiş M iki yüz kırk dokuz veriyor.
Aynen. En önemlisi o neredeyse.
Boru değil yani. Bir daha bu şu sete bak ya. Bir dakika dur. Bak. Heh. Abi şuna baksana ya. Bu nedir arkadaş ya?
Çok iyi.
Böyle bir şey yok. Bak böyle bir şey yok var ya. Efsane. Net söylüyorum, efsane yani. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar, e, kardeşim istek göndermeyin lütfen. Burada video çekiyoruz. E, şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Buradan e, aynı zamanda silah yükseltme sandığı da almaya çalışacağız. E, hayırlısıyla bir başlayalım. Ne diyorsunuz?
İlk de bir Rocket mi açayım?
Şöyle bir şunu şunu ona getirene kadar bir acaba yok ya.
Nasıl yapacaksın yoksa onlu mu?
Direkt onlu yapıştırıyorum abi. Hazır mıyız?
Şey açık mı dayı ama ona da bir dikkat et yani.
Ne?
Otomatik şey geçme var ya, ne o?
Animasyon kapalı şu an.
Animasyon, ha tamam, ona şey yaptım mı, tamam.
Tamam. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Geliyor. Hadi bismillah. Gelir mi lan sizce oğlum, heyecanlandım.
İlk de gelmeyebilir ya.
İlk de bir tane gelse güzel bence.
Vallahi. Vallahi hadi bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Hadi. Hadi. Oğlum böyle açılıyormuş. Hadi hadi hadi. Aga be. Vermedi. Bunlar ne oluyor?
Bir tane tekli at bence.
Bunlar ne abi? Hazine anahtarı süslemesi.
O çanta süsü.
Üç tane ne alaka ya? Tamam. Bir tane tekli atmayayım çünkü on taneye anca denk gelecek.
O zaman atma aynen.
Atmayacağım. O yüzden.
Bölme işlemi yapalım mı? Ona göre bir hesaplayalım.
Nasıl?
Bölme işlemi yapayım mı? Dur.
Bak şöyle yapalım. Hayır. Ben buradan çıkayım. Algoritmayı bir karıştıralım kafasını. Şöyle ee, premium sandıklarına falan vardı. Üç tane. Bunları da bir açayım arada. Dur. Şöyle bir kafasını karıştıralım. <laughs> Ne alakaysa. Üç tane bunları açayım abi. İki. Ooo! Flash.
Of.
Vallahi mevzuya bak ya. Arkadaşlar bugün harbiden ben bir şeyler çıkartacağım belli. Güzel. Bunu da gönder bakalım. Şimdi gelelim. Birkaç tane de klasik sandık açalım ki iyice kafası karışsın yani algoritmanın. Üç tane de bundan açalım. Dur müzik çalma. Bir.
Direkt onunla at dayı ya.
iki. Üç. Hayır hayır, bunu kafası karışsın diye şey yapıyorum. Bir dakika, şunu on beşe getireceğim. Çıkmadı. Bir tane daha. on dört oldu. Bir tane daha. on beş oldu. Allah senin cezanı vermesin ya. Ya Allah seni ne yapmasın be. Evet. Şimdi geliyoruz tekrardan Moonlight'a. Arkadaşlar yapıştırıyorum. Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Bismillah. Hadi yavrum. Hadi yavrum.
Hadi bakalım. Baykuş.
Oo, molotof verdi. Lan molotof verdi. Oy! Oğlum. Çok efsane lan.
Gayet iyi.
Bu neymiş? Planör şeyi ver. Lan ben planörü ne yapayım oğlum, biz emülatörüz.
Bir de bir günlük ya. Ne yapacağız oğlum bir günlük?
Bir gün işte yani öyle şey gidermiş. Al vereyim bir tur, tur at gel gibilerinden bir şey olmuş ya.
Aynen aynen.
<laughs> Bir turla gel. Evet arkadaşlar. Geliyor, devam ediyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Go dayı hadi.
Yapıştırdım abi.
Oo, kafası geldi. Vallahi kafasını aldım.
Niye gelmiyor ya?
Ama bu da bir günlükmüş oğlum. Bu ne ya? Kafasını da bir günlük mü kullanacağız yani? Niye gelmiyor harbiden? Bir dakika, ödül...
Süreli, süreli veriyor onlar ya.
Niye gelmiyor?
Ödüllerde bunu nasıl alacağım? İhtimalleri yok mu bunun ya?
Çok düşük.
Hadi ya. Bilmiyorum ki ihtimalleri abi. Uf, nihai surete bak. Bu ne oğlum?
Tayfun peki. Oo, çok iyi.
Oğlum nihai... Oğlum bu ne lan?
altı yüz elli üç tane açtım ben.
Ne?
Kaç tane açtın?
altı yüz elli üç. Hiç çıkmadı ama.
Nasıl altı yüz elli üç?
Yani altı yüz elli üç kere açtım yani. <laughs>
altı yüz elli üç kere onluya bassın.
Yok, onluya basmadım. Her onlu bastığında on, on puan veriyor ya. O şekilde.
Evet. Tamam.
Toplam altı yüz elli üç tane açtım yani.
Oha. <laughs> Ne yapmışsın ya?
Ve- vermedi ama. <laughs> Çıkmadı yani.
Evet, yapıştırdım abi gene. Molotof geldi gene ya. Yeter be abi.
Molotov. O ne ya?
Harbiden o ne ya?
Peki Tayfun bize malzeme şey pub neydi o? Malzeme çıkarabileceğimiz en şey yüksek ihtimal bunda mı var? Başka neyde var?
Ben bunda en çok bunda çıkardım ben.
Sen altı yüz kere açınca çıkar tabii en çok.
<laughs> Mantıklı.
Abi yüz ellide şeyi veriyormuş da ben yüz elliye gelemiyorum ki bu U C'yle.
E, Oran, oranı da, oranı da yüksek bence.
Maskara diyor birileri.
Abi onlar geçti artık.
Maskara.
Geçti artık onlar arkadaşlar.
Geç geçti aynen.
Geçti artık. Bunu açacağız. Geçti artık o. Unutun onları. Buradayız artık.
Unut onu artık, onun iyisi yok.
Unut onu gönlüm. Unut onu sen de. Ya bu algoritmanın tekrardan bir hakkını karıştıralım. Birkaç tane daha şey açayım. Klasik sandık açayım. Hadi bakayım. İki tane yapıştırıyorum. Daha oynama.
Aç dayı bak. Şimdi bir tane daha aç. Tamam mı? Bir tane daha aç.
Açtım. Tamam.
Şimdi gel dayı oraya tekrardan.
Geliyorum. Bir dakika. Geldim.
Şimdi dur. Dur.
Heh.
Nerede o? Ee, kaç e, onlu kaç tane açarsak ekstradan senin paran kalacak? Mesela bir tane açalım diye söylüyorum. Bir tane açsak sana zararı olur mu? Bir tane peki.
Bir tane açsak olmaz bence zarar ya.
Bir bölme yapayım mı ben? Bir dakika. Bir böleyim ben onu hızlıca.
Bir böl hemen bakalım kaç çıkacak.
Böldüm beş yüz kırka.
Tamam.
altı kere daha açabiliyoruz dayı.
Onun haricinde kaç çıktı?
altı buçuk kere, altı buçuk kere açabiliyoruz. Buçuğu açamayacağımız için bir kez açsak kâr bence.
Tamam o zaman. Tamam, yapıştırıyorum o zaman. Hazırız.
Aç bir kez bakalım.
Açtım bakalım. İster misin lan set çıkıyor.
Sonra bir de onlu deneyelim.
Allah senin cezanı vermesin.
Tamam.
Paralıcık verdim.
Bir şimdi bir onlu dayı.
Tamam, yapıştırıyorum abi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Geliyor. Geliyor. Gelmiyor.
Anam.
Allah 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 seni kahretmesin.
Bu ne?
Kafasını verdi.
Of.
Aha. Yok bu ne lan? Müce... Ay şimdi bir dakika.
O kafası var ya.
Süreli olabilir.
O kafasını verdi işte.
Kafası mı bu? Oğlum bu da bir günlük.
yirmi altısına on günlük.
on günlük. Ya, çok uzunmuş.
Şansım niye sıfırlandı?
E, yenilendi ya. Şu an bir tane mat- materyalim var mesela alabileceğin.
Doldu. Aa.
Nasıl yani?
E, gir
Ha. Anladım şurada.
Ödüllere gir.
bir tanesini al.
Ödülleri göster. Yani.
Aa, alabiliyorum şu an.
Dur daha dur hemen al, al.
Aynen.
Tamam, en sonda alalım. En sonda alalım. Tamam. Yapıştırıyorum abi.
Yapıştır dayı.
Yapıştırdım.
Komandonun yazı.
Hadi oğlum. Ya gene planör verdi.
Hadi.
Oğlum parçacık verseydi bari ya.
Bir tane de buradan verse.
Evet, bir tane buradan verse çok güzel olacak gerçekten.
Vermiyor.
Vermiyor abi ya. Ne yapacağız?
Haftalıktan aldın mı sen? Haftalıktan.
Haftalık nerede?
Ha, haftalıkla mı? Aynen aynen haftalık git haftalıkla mı?
Market, markete gir.
Etkinliğe mi gireceğim?
Aynen.
Tamam.
Yok market market.
Markete gir aynen.
Nerede burada?
Kapa orayı kapa bir kapa.
Tamam. Kapadım.
Orada markete tıkla sandığın yanındaki.
Bu mu?
Aynen. Ondan sonra nerede?
Free yazıyor bak. Free free.
Aynen. Free free yazıyor bak free.
Tamam. Free'ye geldim.
Bak onlara bak tek tek.
Kutular aç. Aynen.
Tek tek bak kutuların içine bak sol tarafta.
Bu mu?
Hayır bak.
Üstüne yukarı doğru.
Bir dakika, bunu aç.
Bak ha okey de.
Kıyafetin üstündeki olması lazım.
Kıyafetin aynen bak.
Oğlum ben buraya hiç bakmıyordum ha.
Yukarı aynen. Onunla, onun, onun da üstüne çık. Onun da üstüne çık.
O da, onun da üstüne.
Onun da üstüne çık.
O, onun bir üstü yüz yetmiş olan.
Onun da üstüne çık.
Aynen aynen.
Bu.
Bak her hafta yenileniyor dayı bu. Haftalık sınırı var. Her hafta bir tane alabilirsin buradan. Bir tane malzeme.
beş yüz altmış sekiz U C alıyorum o zaman.
Al al.
Bence ma- bir bence mantıklı.
Başka
beş yüz kırk ona boşa vereceğimize buna beş yüz altmış sekiz vermek değil mi dayı?
Aldım. Tamam. Tamam aldım, gayet güzel. Bence de mantıklı. Başka ne veriyor buradan?
Ya herkes bunu alıyor çoğunlukla.
Başka önemli bir şey yok orada ya. Sadece o var.
Tamam. Güzel abi, gayet güzel. Geliştirilmiş abi. Bunu aldık zaten.
Silah da senin alabilirsin.
Bir dakika. Bunlar ne abi? Kaç tane veriyor bunlardan? Rastgele on iki U C alalım bakalım kaç tane verecek.
Bir tane ve bir tane.
Allah seni kahretmesin. Bir tane için mi verdim ben şimdi parayı? <laughs>
on iki tane de gelir, on tane de gelebilir.
Yani o da doğru. Bir tane de klasik sandık alayım bari, altı U C'ymiş.
iki tane verecek.
Bir tane verdi.
Yok bir tane verdi rastgele de.
Bir tane verdi. Neyse. Evet. Devam ediyoruz abi etkinliğimize. Şimdi şu an ben iki tane iki, iki kez yükseltebiliyorum değil mi şeyi?
Şimdi bir tane aldık. Bir tane de şey var.
Aynen.
Bu, bu M dördü.
Yok hayır. Şimdi ne kadar yükseltme şeyin varsa.
İki tane var şu an.
Kaçıncı seviye şu an seninki?
Yani mesela kaçıncı seviye?
Bir seviye şu an. Üç yapabiliyorum değil mi?
Bakalım hemen.
Bir girsene dayı laboratuvar kısmına.
Bir dakika.
Atölyede. Atölye, laboratuvar.
Buna giriyor abi. Ne alaka ya?
Bu değil. Tekrar çık. Atölyeye tıkla.
Atölye, atölyeye tıkla atölyeye.
Ha tamam.
Laboratuvara gireceğim.
Laboratuvar.
Yerlerini bile bilmiyoruz be kardeşim. O kadar o kadar uzağız ki.
Em,
Nerede bendeki?
Yukarıda sendeki sendeki var aynen.
Tamam.
Bak şimdi onun için seviye için iki tane gerekiyor.
Oğlum ne alaka, ben ha bir tane alacağım. Ha anladım.
Dur. Üçüncü seviye için ne kadar gerekiyormuş bir ona bak.
İşte onunla yüz tane.
Üç tane gerekiyor.
Oo.
Onun için dört
Bize bir üç tane daha lazım yani.
Bayağı lazım bana.
çok lazım.
Bir dakika.
Ama her hafta böyle alırsan dayı yani bir iki ay şey yaparsın.
Aynen.
Bak bir şey söyleyeceğim. Buradan buraya iki gerekiyor. Buradan buraya ise üç gerekiyor değil mi?
Evet, si- siliniyor o şeyler. Üç tane daha siliniyor.
Buradan buraya da dört tane gerekiyor. Vay anasını ya.
Aynen.
Bayağı varmış. Neyse devam edelim abi biz bu etkinliğe. Evet yapıştırıyorum. Yapıştırdım.
Hadi.
Hadi oğlum ver artık ya. O parçacık verdi.
Ver lan bir tane.
Parçacık verdi. Aldık aldık. Bundan şey alacağız.
O süper.
Süper süper şey alacağız bundan. Parça, silah parçacığı alacağız oğlum. İki tane oldu.
Bir tane daha mı verdin ya?
Bir tane daha verdi. Bir tane daha verdi.
Aynen.
İki tane alabileceğim.
Tamam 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 dur.
Çok iyi lan. Abi benim amacım burada set değil. Şey. E, bunu tamam almak. Yapıştırıyorum abi.
Belki bir tane daha verecek.
Hadi lan bir tane daha ver. Veya seti ver oğlum ya. Hadi.
Çok istedin abi.
Hadi. Abi seti versin lan.
Hadi.
Allah kahretmesin seni ya. Abi şimdi bütün şans ihtimallerini sıfırlıyorum çünkü son bir kez basma hakkım kalacak. O yüzden ben bu iki tane silah sandığını alıyorum. Bir tanesini aldım. Diğerini de aldım abi şimdi. Evet. Şu an elimde üç tane silah yükseltme e, kutusu şeyi var.
Şansı sıfırlayalım mı diyorsun?
E, geliştirebilir silah sandığım var.
Hı hı.
Evet. Yapıştırıyorum abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Onu yapacağım yoksa haftaya bir tane daha almak için bırakacaksın mı?
Yok abi şu an yapıştırıyorum. Gerisi haftaya ben basarım alırım yani.
Yapıştır.
Basıyorum abi. Arkadaşlar bir bir hep beraber böyle bir sinerji yaratalım.
Bastı.
Hep beraber böyle bir stadyumlarda olduğu gibi böyle bir ooo yaparlar ya. Hadi bakalım hep beraber. Tayfun sen de hazır mısın? Ooo ooo kış kış cinler kış kış fış fış
Oo.
Hadi dayı.
cinler fış fış gel gel yandan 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 çiki çiki bak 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 <laughs> hadi bakayım geliyor. Ooo devam devam. Oo Allah belanı versin seni.
Ee, bir tane çocuk var ya sa- şey çıkıyor.
<laughs> Çıkmadı arkadaşlar.
Ne salatalık çıkıyor.
Bir dakika.
Ay.
otuz ihtimal bir dakika. Bunları da açıyorum lan. Ver lan. Aa, iki tane boya verdi lan gene ya.
Aynen.
Bunu da açıyorum.
Az önce onu da vermiyordu.
Açıyorum. Açtım. Hadi geldi set geldi.
Hadi.
İki tane boya verdi gene oğlum. Oğlum bence gayet iyi. Evet ne diyorsunuz arkadaşlar?
İyi.
Bence gayet iyi. Bence gayet iyi abi. Gayet iyi. Gayet iyi. Sendeki diyelim.
Şimdi hemen.
Bende bu arada yükseltilebilir şey de varmış ha. Çok varmış. Neyse.
Tabii sen.
Abi yapıştırıyorum. Hazır mıyız? Buz M dördümüz bir seviye yükseldi.
İki oldu.
İki seviye oldu abi buz M dördümüz artık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Darısı şimdi buna. Gelişmiş suret abi.
Ee, bunu da inşallah
Bir tane var da işte bir haftayı alırsan iki hafta zaten pazartesi başlıyor.
artık evet.
İki hafta sonra bunu da yükseltirsin.
A- aynen artık yoluna girdik arkadaşlar. Ee, bunu yükselteceğiz inşallah yavaş yavaş böyle. Ee,
Hem vuruş efekti olarak çok güzel bir şey ya.
tabii tabii aynen.
Çok hoşuma gidiyor.
Ya şu vurma efektini açmak lazım işte şu.
Aynen aynen.
Mevzu bu yani, tamam mı? Vurduğun zaman böyle e, o e, buz efektinin gözükmesi. O çok güzel abi.
Aynen.